Selamlar efendim. Mandalorian'ın 3. sezonun 2. bölümü yayınlandı ve şunu söylemem gerekirse cidden harika bir bölümdü. Özellikle bölümün sonundaki detay ben ve birçok Star Wars takipçisinin aşırı hoşuna giden bir olay olduğunu da düşünüyorum diyelim. Şimdi gelin bakalım Mandalorian'ın 3. sezonun 2. bölümünde az çok neler olmuş, neler bitmiş ona bir bakalım. Evet, bölümümüz ağırlıklı olarak Mando'nun Mandalorian'a giderek oradaki kutsal sularda kendini arındırmasını konu alacaktı. Mandalor'daki de oksijen seviyesini kontrol etmek için normalde ilk bölümden de bildiğimiz o kelle avcısı droidi dediğimiz droidi almayı planlıyordu ama parçasını bulamadığı için bir Astro droid alması gerekti ki önceki Mandalorian bölümlerini, daha doğrusu ilk iki sezon izlediyseniz Mando'nun, Djarin'in Astro droidleri hiç sevmediğini de bilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle ya da böyle bir Astro droid de Mandalorian'a gitti ve dürüst olmam gerekirse o yıkılmış şehri, harabeleri gördükten sonra benim bile içim acıdı. Nasıl Djarin'le Bo-Katan'ın içi acıdıysa orayı görünce ki benim de acıdı. Star Wars özellikle Clone Wars animasyon serisinde bolca gördüğümüz Mandalor şehirlerinin yerle bir edilmesi cidden içler acısı bir durum diyorum. Bu bölümde ilk defa yeni bir uzaylı ırkı diyebileceğimiz bir tür gördük. Alamit adı altında bir Mandalorian'da yaşayan bir çeşit mağara adamı gibi ilkel yaratıkları görüyoruz. Bunu da daha önce hiçbir yerde görmemiştik. Sadece fragmanında, Mandalorian'ın 3. sezon fragmanında göstermişlerdi. Hatta o sahneyi de zaten az önce filmde gördük. Az önce dediğim pardon. Bölümü yeni izlediğim için az önce diyorum. Evet. Yoda'nın Yoda diyorum. Bebek Yoda. Bebek Yoda bile değil aslında. Grogu. Buna alışmamız hala zaman alacak. Tam alışamadık. Grogu'nun gücü kullanarak o amuleti mağaranın dışına fırlatması. Tek başına Djarin'in başı derdi olunca Bo-Katan'dan yardım istemek için tek başına Bo-Katan'ın yanına gitmesi falan. Yoda'nın, hala Yoda diyorum, Grogu'nun tek başına olabildiğince iş yapabilecek durumda olması ve cidden güçlü bir hale gelmesini görüyoruz. Bunun da sebebi yaklaşık 2 yıla yakın bir süre Luke Skywalker tarafından eğitim alması. Tabii bize o kısımları göstermediler. Ama 2 yıla yakın bir süre Luke'un yanında durdu Grogu. Bu da ona bazı güçler verdi. Güçler dediğim bazı yetenekler ve tecrübeler kazandırdı. İlerleyen bölümlerde Grogu'nun yeteneklerini daha fazla görmek şahsen ben çok isterim ki bu bölümde aşırı hoşuma gitti. Çok güzel ön planda tutulmuş bir karakter Grogu. İlk bölümde biraz geri plana atılmıştı çünkü yeni sezon pilot bölümü olduğu için Mando'ya, Djarin'e biraz ağırlık vermek istemişlerdi. Ama bu bölümdeki Grogu'nun kullanılışına, işlenişine bayıldım, onu söylemem gerekirse. Ben önceki bölümün incelemesinde bir de Djarin'in Darksaber'ı pek kullanmadığını, çünkü tam kullanamadığını söylemiştim.
Hatta önceki bölümde bir hiç kullanmadı birinci bölümde. Bu bölümde bir kez kullanmaya kalkıştı. Onda da zaten kılıcı çeker çekmez bir ağırlığı direkt düştü. Kılıcı savuramadı bile ki bunun hakkında hala eğitim alması lazım. Ki Bo-Katan'ın bu bölümde bu kılıcı ne kadar iyi kullandığını görürsek belki Bo-Katan'dan bu kılıcı kullanmak için bir eğitim alabilir gibime de geliyor. O zaman ileriye de sarıyoruz çünkü çok böyle üzerine konuşabileceğim, izlemesi keyifli, seyir zevki güzel bölümdü ama detayları biraz azdı ama sondaki detayı cidden benim aşırı derecede hoşuma gitti diyorum. O detaya girelim. Mando, Bo-Katan ve Grogu madenlere inince Bo-Katan bir yazı okuyor orada. Mandalorian'ın kültürüne ait bir yazı. Mythosaur adı verilen mitolojik bir yaratık. Bu Mythosaur'un da Star Wars evreninde şöyle bir olayı var. Zaten bunu Bo-Katan da oradaki yazıtı okurken anlatıyor. Bildiğiniz üzere Mandalorların bir simgesi var. Bir kuru kafa timsali bir simgesi var. Boynuzlar olan bir kuru kafa. İlla ki görmüşsünüzdür yani. Birçok Star Wars yapımında karşımıza çıktı. Oyunlarında, çizgi romanlarında ve benzerinde olsun. Bu amblemin, bu logonun nereden geldiğinin hikayesini öğreniyoruz. Mythosaurus adı verilen bu mitolojik varlık çok uzun zaman önce Mandalor'da yaşarmış. Mandalor'un altında yaşayan bir yaratıkmış. Bu kuru kafa simgesi de o yaratığın anısına, o yaratığın kafatası yapısına timsalen yaratılmış. Böyle detaylar güzel. Star Wars evreniyle ilgili ufak tefek neyin nereden geldiğini bilmemiz hoşuma giden bir detay oldu. Sonra Din Djarin suya dalıyor. Bir anda aşağı çekiliyor ve ardından direkt Bo-Katan atlayarak Din Djarin'i kurtarmak istiyor derken normalde soyu tükenmiş olması lazım ve çok uzun, belki binlerce yıldır var olmadığını düşündüğümüz Mythosaurus karakterini canlı kanlı bir şekilde görebiliyoruz. İlerleyen bölümlerde Mythosaurus'u daha net bir şekilde görebilir miyiz? Daha büyük bir versiyonunu, belki sudan çıkmış versiyonunu görür müyüz merak ediyorum. Çünkü Mandalorlar için kutsal bir yaratıktır Mythosaurus. Ya da sadece önceki bölümlerdeki uzay balinaları diyebileceğimiz, adını unuttum. O zaman aklımdaydı. Şu an unuttum. Neyse, uzay balinaları gibi Star Wars evreninin eski kültürüne, mitolojilerine bir referans niteliğinde yapılmış bir şey mi onu bilemem. Onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz diyorum ve daha fazla da uzatmak istemiyorum. Mandalorian'ın 3. sezonun 2. bölüm incelemesi buydu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.